Arkamda bu güzel manzarayla merhaba. Biz nerede yaşıyoruz Mavi?
Orada yaşıyoruz.
<laughs> Biz şurada bir yerde yaşıyoruz. Videolarda sesim çok düşük, çok kısık geliyor diye yorum aldım. Şimdi öncelikle şu şeyi deneyeceğim. iPhone'un kendi kulaklığını. Bakalım işe yarayacak mı? Bugün ortancaları görmeye geldik. Aslında biraz geç kaldık. Ortancalar herhalde bundan bir hafta, iki hafta önce çok çok daha güzeldi. Biraz artık böyle renkleri hafif solmaya başladı. Ama yine de çok tatlı değil mi? Oldum olası çok severim ortancaları zaten. Buraya gelince öğrendim ki meğer ortancalar Japonya kökenli bitkilermiş aslında. Burada teyzeler çalışıyorlar. Otları yoluyorlar. Konnichiwa. Japonya'da bizim Türkiye'de gördüklerimizden çok daha farklı türler de var. Mesela şunlar gibi. Ortasında bir değişik bir çiçek, kenarındaki yapraklar daha büyük. Şunlar mesela bizim klasik zaten Türkiye'de de olan Ortancalar. Benim favorim de zaten şöyle mavi mor tonları birazdan şu aslında. Çok güzel değil mi rengi ya? Bu nasıl bir canlılık? Harika bir renk. Şimdi tabii işte dediğim gibi renkleri artık birazcık şöyle gözüktüğü gibi solmaya başlamış. Ama yine de ortancalar başka ya. Burada oturup dinlenebilirsiniz. Karşınızda da şöyle enfes bir manzara eşliğinde. Bugün hava çok nemli. %80 üzerinde nem var. O yüzden belli oluyor zaten. Denizin üstünde şöyle hafif bir sis var sanki. Ama umarım yine de manzaranın güzelliği hakkında fikir veriyordur. Şimdi mesela şu da popcorn diyorlar galiba buna bildiğim kadarıyla. Gerçekten mısır patlağına benziyor. Bu da böyle değişik bir ortanca tipi. Bu da ben hiç görmedim mesela Türkiye'de böylesine. Burada böyle bir tür de var. Şimdi şuradan ortancaların arasına yürüyelim bakalım. Kelebekler. Gel bakalım. Aa, işte durdu. Umarım uçmaz da gösterebilirim. Ay uçtu. Çok güzel bir heykel değil mi bu? Birbirine bakan yaşlı bir Japon çifti.
Буде.
Sıcak mı anneciğim? Budaya da şapka takalım değil mi? <laughs> Ha?
Oldu.
Belli olduğu üzere bir Budist tapınağı. Japonya'da çünkü farklı dinlere ait tapınaklar var. Tabii ki Budalardan anlaşılacağı üzere burası Budist tapınağı.
Bu arada ortancalar toprağın asit değerine göre renk değiştiriyor diye okumuştum. Asit değeri yani bilmiyorum hangisi yüksek olduğunda veya düşük olduğunda işte mor, mavi tonlarına dönüyorlar. Tam tersi olduğunda da pembe ya da işte açık renklerde ortancalar oluyor. Dolayısıyla toprağınızı değiştirerek aslında bahçenizdeki ortancanın rengini de değiştirebiliyorsunuz. Böyle de enteresan bir çiçek. Bu arada gerçekten nem çok yüksek bugün. Çok sıcak değil mi anneciğim? Hadi bakalım pizza yemeye gideceğiz şimdi. Yay! Ve videonun sonuna geldik. İzlediyseniz buraya kadar teşekkürler. Lütfen beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.